Baba ne oldu? Söyleyecek misin artık?
Söylediği bir şey düşünüyorum.
Kimin?
Hayat ne kadar uzun bir cümle. Bir türlü bitmiyor dedi.
Kim dedi baba? Bir şey olmuş. Baba ben bu bakışı biliyorum. Berbat bir şey hem de. Ne oldu? Söylesene hadi. Kim dedi? Kim baba ya? Söylesene kim? Kim dedi?
Cevher döndü.
Ne? Bildiğimiz Cevher mi? Cevher Şanlı. Avcı.
Hmm.
Baba nasıl? Baba sen bu adamı öldürmedin mi? Ölmüştü.
Nasıl falan yok. Burada işte, gelmiş. Bana bak, kimsenin haberi yok. Olmayacak da, ekibin de, Selin ablanın da. Bana söz vereceksin, tamam mı?
Söz baba. Söz vereyim ama.
Bir süredir peşimde. Şimdilik her şey onun istediği gibi olacak. Olmak da zorunda. Ama biliyorum bu böyle sürmez. Yine savaş çıkacak.
Baba bu herif neler yaptı? Sana, bana.
Biliyorum, yaşadık, birlikte yaşadık. Geçtik o kıyametten.
Şimdi böyle yine mi baba? Olacak iş mi? Nasıl olacak?
Hemen hazırlığını yap. Almanya'ya gidiyorsun. Tekinlerin yanına.
Ne?
Hemen bu gece. Olmadı yarın.
Bu acele niye baba?
Savaş çıkacak diyorum. Geçen sefer koruyamadım seni. Ama bu sefer koruyacağım. Bana yardım et. Git aslanım. Ne olacaksa olacak burada. Kendini kurtar, bir de seni düşünmeyeyim.